Evet değerli takipçilerimiz, herkese Yusuf Erim'den selamlar diliyorum. Ee, bugün e, cağ kebabımızı kavanoza koyup da Türkiye'ye nasıl gönderiyoruz, sizlere bugün onu anlatacağız. Şimdi e, kebabımız burada kızarıyor. Kızardığı zaman sıcak sıcak kesiyoruz. Tartım işlemine geçeceğiz. Tabağın darası alınmış şekilde böyle sıcak tartmak için dolduruyoruz. Fazlası var, eksiği yok. Sıcak sıcak kestiğimiz gibi hemen buraya geliyoruz. Dolum yapılan yere. Dolumda da gıda mühendisimizin tabii ki gözetiminde oluyor. Ee, bütün etler pişmiş şekilde burada sıcak sıcak dolum yapılıyor. Sıcak sıcak dolum yapılmasının e, amacı vakumlama olayı gerçekleşmesi için. Sıcak sıcak dolum sağladıktan sonra hemen kapağını hızlıca e, kapatıyoruz ve üzerine son kullanma tarihimizi atıyoruz. Son kullanma tarihimiz artı dörtte yirmi bir gün saklayabilirsiniz. İsterseniz de bunu dondurucuya atıp altı ay saklayabilirsiniz. Şimdi gıda mühendisimiz burada.
E, mezbahanede kesildikten sonra sağlık raporlu bir şekilde kesiliyor ve artı dört derecedeki frigo araçlarla elimize ulaşıyor.
Evet.
Sonra e, dinlendirdikten sonra etimizi cağ kebabımızı yapıyoruz.
Evet. Kavanozlamayı yaptıktan sonra e, bu şekilde emniyet bandımızı çekiyoruz ve güzel ambalajımızı yapıyoruz.